Kaplumbağa.
Bu bir hayvan, bolca türet, on saniyelik süren başladı.
Geliyor aklıma. Kap. Aa. Kaplumbağa. Başka bir şey gelmiyor. Kaplumbağa. Kaplumbağa. O kadar.
At kafadan bir şeyler daha.
Eve kaplumbağadan başka bir şey gelmiyor. Bu kadar uzun başka bir şey olamaz diye düşünüyorum. Umarım da olmaz. İnşallah kaplumbağadır. Lütfen. Evime kaplumbağa alacağım çıkarsa. Lütfen. Lütfen.
Kaplumbağa.
Ne olur.
Gel.
Geldim.
Kırmızı mı yeşil mi?
Kırmızı. Aldım artık.
Aman.
Aldım. Aman derken. Aman diye bağırdılar ama şimdi. Bir dakika. Bir dakika. Arabaysa şuraya hemen ambulans <laughs> diye diyorlar. Herkesi ayağa alabilir miyim? Kalkın. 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 Araba hissediyorum yoğunlaştı. Kesin araba. Kesin araba. Kesin araba. Ben bakamayacağım.
Kazandın. Hediye.
Ben bakmayacağım. Ama lazımdı.
Beyaz eşya paketi.
Lazımdı.
Çok güzel hissettim. Lütfen yeşili açar mısınız?
Lazım. Lazımdı yani. Yeşildeyse ben ambulans. Lütfen yeşildeyse. Eyvah. Değil ama ya. Olamaz.
Sarıyı zaten Gökhan Bey dedi. Bugün Gökhan Bey dedi.
Turuncu. Evet. Evet. Falan. Sağlık olsun.
Beyaz eşya paketi kazandın.
Lazımdı ama. Ben yani istiyordum böyle bir şey.